Ne işle meşguldün?
Emekliyim ben kardeşim ya.
Neyden emekli oldun?
Şoförlükten.
Şoförlükten.
Evet.
Özel şoför, otobüs şoförü, minibüs, dolmuş.
Minibüste yaptık, takside yaptık, kamyonda yaptık, hepsini yaptık.
En uzun hangisini yaptın?
En son, en uzun minibüs yaptım.
En zoru hangisiydi?
Hepsi zor.
Hepsi zor mu?
<laughs> Zor.
İstanbul'da şoför olmak mı zor?
Zor evet.
Peki maaşı neydi abi? Şoförlüğün.
Ya o zaman da iyiydi ama şu anki şartlara bakarsan
Yani asgari ücretin üstünde mi alıyor bütün şoförler?
üstündedir. Evet.
İki kat alıyor mu?
Aşağı yukarı. Alır.
Aşağı yukarı iki kat alıyor minimum diyebiliriz, değil mi?
Evet. Alır.
En zor yanı?
Stres, sıkıntı. Ya şoförlük meslek değil hiçbir artık meslek olmadı yani.
Öyle mi?
Olmadı.
Yapmışsın abi, emekli olmuşsun, evini geçindirmişsin.
Yaptık bizim zamanımız öyleydi. Evet tabii.
Bir sürü insan şoförlük yapıyor şu anda.
Doğru.
İşi olanı işine götürüyor. Onlar da önemli iş aslında.
Ya tabii ki. Tabii ki. Ama tabii ki her iş o zaman şartlara öyleydi. Şimdi şartlar değişik.
Peki dünyaya yeniden gelseniz bu mesleği yapar mıydınız?
Yapmazsın.
Hangi işi yapardınız?
Mesleki bir iş yaparım. Başı değişik.
Yani yok mu aklınıza keşke bu işi yapsaydım dediğiniz bir şey?
Sanat. Sanat öğrenirdim yani.
Öyle mi?
Sanat.
Ne mesela? Berber de sanatçı.
Berber tabii sanat da yani genelde bu mesela bir araba tamircisi olabilirdi mesela. Bir motorcu, bir duvarcı, usta. Abi usta olurdum yani en azından. Çünkü şoförlük sanat değil yani.
Daha mı iyi olur?
Sanattan çıktı yani. Ama bir şey mesela bir tamirci sanattır yani. Bir inşaat ustası sanattır. Öyle.
Bazı gençler makasa girince trafikte sanat yaptığını zannediyor.
Yok, alakası yok. Onlar hiçbir şey bilmeyenler. Zaten en iyi bilen yani en iyi usta diye kaza yapar. Ustayım diye kaza yapar.
Çok kendine güvenen kaza yapar.
Mesela en iyi yüzme bilen en çok ular olur. İşi gerçeği. Hadi size kolay gelsin.
Teşekkür ederim abi. Sağ ol.
Hadi eyvallah.
Eyvallah.